Memur ve emekliler için zam oranı belli oldu. Hakem heyeti açıkladı. Hakem heyeti hükümetin teklifini aynen onayladı arkadaşlar. Üstelik bu teklif var ya, yine hükümetin Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon oranının altındaki bir oran. Yani Merkez Bankası diyor ki örneğin yirmi enflasyon olur, bunlar on zam veriyor. Bu nasıl bir kafadır? Bu nasıl bir kafadır biliyor musunuz? Çünkü hakem heyeti on bir kişiden oluşuyor. yedisini Cumhurbaşkanı atamış memur, dördü, kes, dördü de sendika üyelerinden oluşuyor. Ne çıkar buradan? İşte bu çıkar. Hükümetin teklifi aynen kabul edilir. Başka bir şey beklenir mi burada? Bekleyenler oldu. Günlerdir gazeteler şu olabilir, bu olabilir. Basın bunu tartışıyor. Ben bununla ilgili beş altı tane video yaptım. Aynen geçer çünkü on bir kişiden oluşuyor hakem heyeti. yedisi Cumhurbaşkanı tarafından atanmış. dördü de sendika ağası. Sendikaların aidatlarını devlet belirler ve bordrolarda otomatik olarak ödenir. Bakar mısınız şu güzelliğe?